Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel güzel paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Herkesin sevimlisi, ekranların ve dizilerin başarılı oyuncularından olan Gökhan Alkan'dan yepyeni görüntüleri sizlere sunmaktayım. Şık ve yakışıklı oyuncunun en son görüntülerini YouTube kanalıma geçip izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki en son görüntüleri siz izleyebilirsiniz. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın.